Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler'den günaydın. Pozitif başlayan hisse senetleri satıcılı seyre geçtiler ve bugün dalgalı bir fiyatlama hakim olacak gibi görünüyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Eris varyantının Türkiye'de görüldüğünü açıkladı. Haberin hemen ardından piyasa açılışından biraz öncesinde açıklamıştı. Eczacılık, sağlık ve medikal hisse senetlerinde pozitif bir ayrışma gördük. Fakat havacılık tarafında ise düşüşler hızlandı. Birçok banka ve aracı kurum orta ve uzun vadeli model portföylerinde havacılık hisse senetlerine yer verirken bu yeni varyant haberi devam ederse düşüş devam edebilir gibi duruyor. Sağlık hisselerinde ise yukarı bir trendde fiyatlama görebiliriz. Tabii burada bu haberin devam edip etmemesi önemli olacaktır. Havacılık hisse senetlerinde yatırımcıların alım fırsatı yakalayabileceğini de düşünüyoruz. Eğer haberler devam etmezse, çünkü bu düşüşler bir fırsata dönecektir. Karlılıklar oldukça yüksek. Önümüzdeki dönem gelecek bilançolarda, yani 3. çeyrek bilançolarında havacılık sektörü en iyi bilançolarını gördüğümüz bilançolar. Dolayısıyla burada bir beklenti de oluşabilir. Bugün endeksin yine 8000 üzerinde kalmasını, pozitif görünümünü koruyacağını düşünüyoruz. 8000 seviyesi altında ise 7900-7950 aralığında tepki alımları gelebilir. Dün Avrupa Merkez Bankası 25 baz puan faiz artışı yaptı. Avrupa'da sanayi üretimi Temmuz'da beklentilerin altında gelmişti. Eylül başında yine gayri safi yurt içi hasıla yıllık bazda beklentilerin gerisinde kalmıştı. Ve Eylül ayında Avrupa'nın faizleri de pas geçmesi böylece gündemdeydi. Fakat enflasyona baktığımızda Ağustos ayında düşüşün beklendiğini ama düşüşün gerçekleşmediğini ve Temmuz ayındakine paralel bir enflasyon seviyesinde Avrupa'nın devam ettiğini görüyoruz. Burada da yetkililerin daralan ekonominin yanı sıra enflasyon riskini taşımamak adına faiz artışına karar verdiğini söyleyebiliriz. Faiz kararının ardından Euro dolar paritesinde pek hareket göremedik ama bir 10-15 dakika sonra Amerika tarafında iş gücü rakamları açıklandı. ABD iş gücü rakamlarındaki güçlü duruş ve enflasyon göstergesi olan üretici fiyat endeksinin yüksek açıklanmasıyla haftaya yapılacak olan FED toplantısından çıkacak kararın faiz artışı olabileceği ihtimali güçlendi ve Euro dolarda hızlı bir düşüş hareketi gördük. Dolar endeksi 105 seviyesinin üzerine yeniden çıktı. Ons altında hafif bir düşüş oluştu fakat ons altının ilerleyen saatlerde pozitif fiyatlama yaptığını görüyoruz. Orta uzun vadede ons altın beklentisi yukarı yönlü korunmaya devam ediyor. Bu sabah da ılımlı bir yükseliş var. Ons altın bu sabah 1917 dolardan işlem görüyor. Gram altın 1663 Türk lirası ve dolar kuru ise 26 lira 98 kuruştan işlem görüyor. Haftanın son gününü iyi geçirmenizi diliyoruz. Bol kazançlar diliyoruz. Yeni haftada görüşmek üzere. Hoşça kalın.